Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köylerde ne iş yapıyorum? Şu görmüş olduğunuz piknik masamıza, hemen evimizin bahçesindeki masamıza bir çardak yapmayı düşünüyorum. Çünkü şu ceviz ağacımız, şu görmüş olduğunuz çok eski ceviz ağacımız bu kış karda kırıldı. Şu görmüş olduğunuz yerden kırıldı. Önceden bu gölge yapıyordu. Ancak artık burada gölge olmuyor ve yağmurda da burada oturmak istiyoruz. O yüzden daha önceki videolarımda kuruluk yapımı ile ilgili videolar var. Kuruluktan artan ağaçlarımla burada şimdi bir çardak yapacağız inşallah. Görmüş olduğunuz gibi zemin parke taşı. Çok basit usulle çardak yapımını sizlere inşallah bu videoda göstermeye çalışacağım. Şu parke taşlarımızı kaldırdım. 3-4 tane parke taşımızı her köşeden kaldırdım. Bir 20-25 santimde derinliğe indim. Hemen buraya beton dökeceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi çimentomu falan hazırladım. Suyumu, çimentomu hazırladım. Harcımı karıp şu pergule ayakları, işte çardak ayakları, şu görmüş olduğunuz ayakları betonla birlikte hemen bu zemine, şuraya böyle beton döktüğüm zaman zemine oturtturacağım şu şekil. Burada donduktan sonra da işlemlere başlayacağım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyorum değerli izleyenler. Betonlarımızı döktük. Ahşap için metal ayaklarımızı yerlerine monte ettim. Şöyle bakın. İpe aldık buraya. Şakir abi de geldi daha sonra. Şakir abi gelince iş daha da kolaylaştı. Çünkü şöyle teraziye aldık. Gönyeye aldık. Her bir kenara, yani dört tarafına da bu metal ayaklarımızı bağladık. Şöyle cıvatalarını da attık. Artık videonun devamında bitirene kadar, en azından çatıyı çekene kadar tek bir video yaparız bunu inşallah. Şöyle bir evimizin bahçesinden de bir görüntü vererek burada videoyu durduracağım. Devamında görüşmek üzere diyorum. Burası da değişecek artık. Tamam mı Şakir abi terası?
Tamam, bu iyi.
Diğer hepsini bir kontrol edelim Şakir abi. Direkleri diktik. Şu motoru ayak altından bir alalım.
Size karpuz getirdim.
Bu da iyi sayılır şu anda.
Ama Az önce iyi keserimiz kırılınca iyi keser de iyi çakmıyor tabii. Şimdi Karaköy'e gideriz, geliriz. 18'lik bunlar. Sağ elime artık alıştırmam lazım abi. Sol elim omuz yırtık ya.
Evet.
Yok abi, şu an gelmene gerek yok. Sen birazdan gelirsin.
Ağaç dönmüş.
6 metre var mı Selami ağaçlar?
Yok abi, bence 5 metre anca. Yalnız bu ağaç dönük diğerini koyalım ya. Ona bakmamışız abi, bak ona baksak iyi orada alırken. Zaten kullanacağız biraz. Bayağı büyük olacak ya. Kesmeleri sonra yapacağım. Budak sanki beton gibi. Şöyle iyi gibi.
Kesim motoruyla böyle çıkıyor. Güzel. Fena değil. Hemen bunları da çizelim aynı ölçüde. Cebime çivi alayım da. Diğerlerini çakarız.